Merhaba gençler. Şimdi de altıncı sınıflara çember konusuna geçtik. Bu konuyu da beraber bir inceleyelim bakalım neler varmış. Evet, çember kavramı neymiş bakalım bir. Şekil birde bakın çember modeli var. Çember birazdan açıklayacağız ne olduğunu. Ee, şekil birde bakın bu çember lastiğin dış kısmı. Burada kavramlar var. Önce çemberin ne olduğuna bakalım. Diyor ki çember şudur. Sabit bir noktaya eşit uzaklıkta bulunan noktaların oluşturduğu geometrik şekle çember denir. Sabit noktaya çemberin merkezi denir. Yani şu. Örneğin şu lastiği biz bir e, çember modeli düşünürsek tam şu nokta, yani tam ortadaki göbek dediğimiz yer e, çemberin merkezi. Lastik kısmı da bakın şu gezdiğimiz siyah olan lastik kısmı da çemberin kendisi. Yani aslında çember şu ip gibi düşünün. Bu bir ip düşünün. İpi alıp kestiğimde, açtığımda bir uzunluktur çember kendisi. Yani içindeki aslında o merkez de sanal bir noktadır. Gerçekten yoktur. Sadece simit düşünün. Şöyle bir şey, çizgi. Bu çizgi e, oluşan şekil bu bir çember. Diyor ki çemberin merkezi ile çember arasında noktalar eşit uzaklıkta. Yani şu bakın. Burada yine e, lastiği düşünürsek çemberin merkezi burası değil mi? Çember de bakın şu çizgi demiştik. Kalemi de alalım, kalemi tekrar. Evet, çember şu çizgi demiştik. Çemberle merkez arasındaki bak şu jantlara, tellere, yani bu tellerin hepsi aynı uzunluktadır. İşte bu telleri de biz aslında birazdan söyleyeceğiz. Yarıçap diyeceğiz. O da bakın neymiş? Çemberin merkezini çember üzerindeki bir nokta ile birleştiren doğru parçasına çemberin yarıçapı denir. Küçük r ile gösterilir. Yani şu çemberin merkezi ile çemberi birleştiren şuradaki tellerin her biri yarıçaptır. Demek ki bütün yarıçaplardan olması lazım. Bir çemberde bütün yarıçaplar birbirine eşit olması lazım. Ve çember üzerindeki herhangi iki noktayı birleştiren doğru parçası ve çember merkezinden geçen doğru parçasına da e, ne diyoruz? Çap diyoruz. Çap da büyük R ile gösterilir. Yani şu. Örneğin bakın burada bir çember var değil mi? Burada bütün kavramı şunu açıklıyoruz. Burada bir çember var. O çemberin merkezi. Çemberin merkezinden şöyle çembere doğru gittiğim şey e, nedir bu? Çemberin yarıçapı. Yani küçük r. Bu da bakın aynı şekilde çemberin merkezinden çembere doğru gittiğim bir uzunluk. Bu da yarıçap. Şimdi şu da iki tane yarıçapın birleşiminden oluşan şu uzunluk da bakın çaptır. Çap. Yani çemberin merkezinden geçer, bir ucundan diğer ucuna kadar gider. Ama çemberin merkezinden geçmesi gerekir. Yani şudur. E, iki tane yarıçap, bir tane çap yapar. Adı üstünde bakın yarı çap. Çapın yarısı yani. Çemberin içi dolu haline daire denir. Daire Çembersel bölge olarak bakın çemberin içinde kaplarsak buna daire diyoruz. Dairenin e, sınırları çember, yani şu çizgi olan yer çemberdir. Bu bir dairedir yani. Şimdi tekrar edersek yarıçap çemberin merkezinden çembere giden uzunluk, burada mesela A, O A, O D, O C bunların hepsi yarıçap. Çap ise merkezden geçecek, çemberin bir ucundan yani D'den C'ye kadar gidecek ve merkezden mutlaka geçecek. Niye unutmuyormuşum? İki tane yarıçap, bir tane çap yapıyormuş. Evet, şimdi gelelim bunlara. Aşağıda verilen şekillerin daire modeli mi, çember modeli mi olduğunu belirleyelim diyoruz. Çember içi boş, daire içi dolu. Yani bu nedir arkadaşlar? Bu çember, bu daire, değil mi? İçi dolu çünkü. İçi dolu, daire, içi boş bunun. İçi boşsa çember, içi boşsa çember, bunun içi dolu. İçi dolu olunca daire oluyor. Geldik diğer kısma, ne diyor? Çember çizimi. Şimdi pergelle çember nasıl çizilecek? Aşağıda verilen çember çizimlerini inceleyerek pergel cetvel çizelim diyor. Bu da çizimini göstermiş. Çemberin yarıçapının uzunluğunu belirlemek için bir ucu sıfıra, yani bakın cetvelde sıfıra, diğer ucu da üç santimetreye ayarlayın diyor. Yani ben şunu yapacağım. Bir pergelin bir ucunu sıfıra, açtığım uzaklığı da üçe getirirsem ve sivri ucunu koyup şey, bir daire çizdim, bir çember çizdiğimde o açılan uzaklık bakın ne oluyormuş? Çemberin yarıçapı oluyormuş. Yani ben pergelle çember çizdiğimde o pergelin kolları arasındaki uzaklık ne oluyormuş arkadaşlar? Çemberin yarıçapı oluyormuş. Bunu unutmayalım. Evet, gelelim buradaki sorulara. Diyor ki bu çemberlerin yarıçapını ve çap uzunluklarını belirleyin. Şimdi yarıçap neydi? Merkezinden, bakın bunun merkezi burası. Merkezinden e, çembere kadar gittiğim yer. Ne kadar? bir, iki birim. Yani yarıçap iki birim. E zaten çap ne demiştik biz? iki tane yarıçap. Yani iki tane iki. Ne yapar? dört. E sayarsak bakın çap bu aslında. bir, iki, üç, dört birim. Aynı şekilde bu çemberin merkezi tam burası bakın. Hemen bulalım yarıçapını. Yarıçapını zaten biliyorsam çapını bulabiliyorum. Çünkü yarıçap iki ile çarpılınca çap olmuş oluyor. Yarıçapı bulalım. bir, iki, üç birim. Yarıçap yani küçük R'miz üç birim. Büyük R çap ise iki tane yarıçap. Yani iki çarpı üçten altı birim. İsterseniz sayın yine bakın. Yukarıdan aşağı çizdiğimde mesela çapı, bu bir çaptır. Merkezden geçti bakın. Çemberin iki ucunu birleştirdi. Sayarsam bir, iki, üç, dört, beş, altı birim olur. Bakalım buraya. Merkez burası. Saydım. Burası bir birim. Yani ne bir birim arkadaşlar? Yarıçap bir birim. O zaman çapın kendisi bir çarpı ikiden iki birim olmuş olur.
Evet, gelin buraya. Yarıçap verilmiş çapı bulacağız veya çap verilmiş yarıçap bulacağız. Unutmayın, yarıçap yani çapın yarısı bu. E çapın yarısı kırk ise çapın kendisi iki tane kırk seksen olur. E burada çap vermiş. Çap altmış ise yarıçap yani yarısı otuz olur. Yarıçapı vermiş yüz. Yarıçap yani çapın yarısı yüz ise çapın kendisi iki yüz olmalı. Yarıçap pardon çap verilmiş altmış dört. O zaman yarıçap altmış dördün yarısı otuz iki. Yarıçap yirmi sekiz olursa çap bunun iki katı yani elli altı olur. Devam edelim buradan. Yarıçap elli ise çapın kendisi iki katı yüz olması lazım. Çap seksen sekiz ise yarıçap yani yarısı kırk dört olur. Yarıçap altmış altı ise iki tane yarıçap yani altmış altı çarpı ikiden yüz otuz iki olur. Geldik buraya, çap yetmiş ise yarısı yani yarıçap otuz beş olur. Yarıçap yetmiş ise çapın kendisi yani iki katı yüz kırk olur. Geldik buraya. Bir çemberde çapın uzunluğu ile yarıçapın uzunluğunun toplamı otuz altı ise çemberin yarıçapının uzunluğunu bulalım. Şimdi yarıçap neydi arkadaşlar? Bir tane R değil mi? Bununla diyor ki büyük R'nin yani çapın toplamı otuz altı. Peki bu ne demek aslında? Bu iki tane yarıçap değil mi? Yani iki tane yarıçap burada var. Bir tane burada var. Aslında burada toplamda üç tane yarıçap ediyor. üç tane yarıçap otuz altı ise otuz altıyı üçe böldüğümde bir tane yarıçapı on iki santimetre olarak bulacağım. Zaten bana yarıçapı sormuştu. Geldik diğer soruya. Burada bir O merkezi çember var. Bir de A B C D dikdörtgeni var. Ve B, E, E'de bakın değiyor buraya. B'de değiyor. C'de değiyor. Çember dikdörtgeni değiyor. Diyor ki A D kenarının uzunluğu yani şurası bakın A'dan D'ye uzunluk yirmi sekiz santimetreymiş. Diyor ki A B uzunluğu kaçtır? Şimdi A D uzunluğu bakarsak aynı şekilde bu da aynı değil midir? Bu da yirmi sekiz demek ki. Peki bu yirmi sekiz çemberin neresi arkadaşlar? Çemberin çapı bakın. O zaman çapı yirmi sekiz ise yirmi sekizi ikiye böldüğümde on dört. Ne on dört? Bu yarı çaplar yani şu yarı çap on dört, bu yarı çap da on dört. Bana şimdi A B uzunluğunu soruyor. A B uzunluğuyla ben E O'yu birleştirsem bu A B ile E O aynı olur mu? Olur. E peki E O da bu çemberin yarıçapı değil midir? E bir çemberde bütün yarıçaplar birbirine eşit olması lazım. Yani yarıçapların hepsi on dört olması lazım. O zaman A B uzunluğunda on dört santimetre olur. Geldik diğer soruya. Evet, diyor ki burada A B C merkezli çemberler var. üç tane. Eş bunlar. Birbirine aynı uzunlukta. Birinin çapının uzunluğu on iki. Şimdi çap bu değil mi? Çap on iki ise yarı çap bunun yarısıydı. Yani altı. Diyor ki A B C'nin çevresi. Şimdi bunların hepsi birbirinin aynısı uzunluğa sahip yarı çaplar. Yani burada mesela A'dan buraya kadar Bu A merkezi çemberin yarıçapı yani altı. E bu da aynı şekilde burası altı. Bu C'nin yarıçapı da altı. Bu da onun yarıçapı altı. Bu da B'nin yarıçapı altı. E bunun da yarıçapı altı. Yani bu kenarların, üçgenin kenarlarının hepsi on iki, on iki, on iki oldu mu? E oldu. E çevrede kaç tane on iki var? üç tane on iki var. üç tane on iki de otuz altı santimetre yapar. Evet, geldik diğer soruya. Yanda verilen çemberlerden küçük çemberin yarıçapları, küçüklerin yarıçapları bakın beşmiş. Hemen yapalım. Bu beş yarıçapın bakın. Bak bu da bir yarıçap beş. Şimdi bu küçük bu da var. Yarıçapı beş. Bu da yarıçapı beş. Büyüklerin yarıçapları on. Yani bunun yarıçapı on. Bunun da yarıçapı on. E bu da on. O zaman bu da on. Çemberler birbirine değiyormuş. A B uzunluğu kaç? Yani A'dan B'ye toplayacağım. Bunlar on değil mi? on, yirmi, otuz, kırk. Bu da on, elli yaptı. Bu da on, altmış yaptı. Demek ki buradan buraya altmış santimetre bir uzunluk var. Diğer soruya geldik. Bu bir kareymiş. Çember içine çizilmiş. Çemberin karenin kenarlarına değdiği görülüyor. Karenin çevresi yirmi dört. Yani dört tane kenarın toplamı yirmi dört. O zaman yirmi dördü dörde böldüğümde altı bulacağım. Ne? Bu karenin bir kenarı arkadaşlar altıymış. Şimdi bu bir kenar, ben tam şöyle bir e, uzunluk çizdiğimde bu çemberin nesidir arkadaşlar? Çapı değil mi? Bu çaptır. Çap kaçmış? altı santimetre. Bana yarı çapı soruyor. E, çap altı santimetre olduğuna göre e, yarı çap bunun yarısıdır. Yani altının yarısı üç santimetre olur. Geldik diğer soruya. Bir dikdörtgen var A B C D diye. İki tane eş çember çizilmiş içine. Ve birbirine değiyor bunlar bakın bazı yerlerde. Çemberlerden birinin yarı çapı on. Şöyle düşünelim. Yarı çap on sa bu soru için çap ne olur arkadaşlar? Çap iki katı olacağı için yirmi santimetre olur. Dikdörtgenin kısa kenarı ile uzun kenarının toplamını istiyor. Şimdi kısa kenarı için düşünürsek ben bu çizdiğim çemberin nesi arkadaşlar? Çapı değil midir bakın. Bir ucundan bir ucuna tam merkezinden geçiyor. E çapı buldum ben. E çap yirmi idi. E bu uzunluk aynı zamanda dikdörtgenin bir sağ tarafı veya sol tarafı değil midir? Yani kısa tarafı değil midir? Demek kısa tarafı yirmi santimetre dikdörtgenin. Peki şimdi ben yatay olarak bir ve iki tane çap çizdiğimde e bu uzunluk da çap ya yirmi. E bu uzunluk da çap. Bu da yirmi. O zaman bu soldan sağa kadar uzunluk yirmi yirmi kırk yapacak mı? Evet. O zaman üstteki uzunluk da aynı şekilde kırk olması gerekecek. O zaman ne soruyor bana? Bir kısayla bir uzunu topla diyor. E uzun kırk, kısa yirmi, toplarsam altmış santimetre yapar.
Geldik buraya. Bir A B C D paralel kenarı var. Bu paralel kenarın alanı doksan altı. Hemen bakalım. Ben şuradan bir çap çizdiğimde bakın çap değil mi bu arkadaşlar? Aynı zamanda bu paralel kenarın yüksekliği olmuş olur mu? Olur. Bu çap aynı zamanda paralel kenarın yüksekliği. Şimdi paralel kenarın bize alanı verilmiş. Peki nasıl bulunuyor alan? Kenarla yani on iki ile bu yüksekliği yani çemberin çapı aynı zamanda bu şu an. Çarpınca R'yi alanı doksan altı bulmuşum. O zaman ben R'yi bulmak için ne yapacağım? doksan altıyı on ikiye böleceğim. Tam sekiz yapacak. Demek ki bunun çapı sekizmiş. Bana ne soruyor? Dairenin çap uzunluğu ile yarı çap uzunluğunu bulun. Çapını bulduk sekiz. O zaman yarı çapı da çapın yarısı dört santimetre olur. Evet, geldik diğer soruya. Çapının uzunluğu yani büyük R'si yirmi santimetre olan bir çemberin yarıçap uzunluğu yani yarıçapı kaç olacak? Yarısı olduğu için on santimetre olacak. Bu karesel bölgenin bir kenar uzunluğuna eşit. Yani bir tane kare varmış arkadaşlar. Bunun bir kenarı bu yarıçap eşitmiş. Yani onmuş. E kare ya bu. Bunun her tarafı demek ki on santimetre. Ne soruyor? Alan soruyor. E alan bulmak için iki tane kenarını çarpacağım. Yani on çarpı on yapıyorum. O da yüz olacak bu soru için. Geldik diğer soruya. O merkezi çemberin çapı arkadaşlar hemen bakalım. Çap yirmi iki santimetreymiş. O zaman yarı çap bunun yarısı on bir santimetre. Bu bir eşkenar üçgenmiş öyle diyor. Yani her kenarı birbirine eşit, çevresini bulacağız. Peki bu O A uzunluğu çemberin yarıçapı değil midir? E onu da on bir bulduk biz. Aynı şekilde O B de yarıçap on bir. E zaten bu eşkenar üçgen diyor. Üç kenarı birbirine eşit yani hepsi on bir. O zaman çevresinde üç tane on bir var. O zaman üç tane on bir otuz üç santimetre yapar. Geldik buraya. Çaplarının uzunlukları yani bu bir tane çap on altı, diğer çap R bir, R iki diyelim, iki tane var ya yirmiymiş. İki çember birbirine değiyor. Şimdi yapıyorum. Bakın bir tanesi küçük diyelim. Bir tanesi, hatta ben niye bununla uğraşıyorum? Hemen şöyle yapalım. R iki kalsın burada. Şuradan bir şekil alsak ya, değil mi? Şimdi şöyle bir tane çizdim ve bunu ona değdirmem gerekiyor. Şöyle büyütelim, büyütelim. Olmadı. İnşallah değdirebiliriz. Ha. Biraz daha ben uğraşayım bununla.
İnşallah olacak. Bakalım. Tamam, oldu diyelim. Bir küçük bir büyük. Oldu. Şimdi diyor ki bir tanesinin çapı, yani küçük olanın çapı arkadaşlar buradan buraya on altı. Büyük olanın çapı buradan buraya yirmi. Bunlar değiyor bakın burada. Diyor ki buna göre çemberlerin merkezini birleştiren, yani şu merkezini birleştiren şu ve şu yirmi ve on altı. Bunun uzunluğunu soruyor. E, yirmiden on altıyı toplarsam otuz altı santimetre yapmış olacak. Geldik diğer soruya. Karenin içindeki çem-, verilen çember karenin kenarlarına değiyor. Görüyoruz. Çemberin yarıçapı on iki. Şimdi yarıçap on iki santimetre ise bunun çapı arkadaşlar ne olacak? İki katı yirmi dört santimetre olacak. Demek ki bakın çap bu. yirmi dört santimetre. E aynı şekilde bu uzunluk karenin bir kenarı da olmayacak mı? E olacak. Demek karenin bir kenarı yirmi dört. E kareye bu. Her kenarı yirmi dört bunun. Ne sordu bana? Çevre uzunluğu sordu. E dört tane yirmi dört var bunun çevresinde. O zaman dört çarpı yirmi dört yapıyorum. dört kere dört on altı yapar. Elde var bir. dört kere iki sekiz. Bir de dokuz oldu. Demek ki çevre doksan altı santimetreymiş. Geldik diğer soruya. Diyor ki yanda verilen şekilde dikdörtgenin içinde birbirine ve dikdörtgenin kenarlarına denk şekilde çemberler çizilmiş. Hepsi eş. Hepsi aynı uzunlukta. Çemberlerin birinde yarıçap uzunluğu on. Buna göre A B C üçgenin alanını soruyor. Bir kere şimdi düşünelim. Buradaki A B C üçgenin alanını bulmak için ben ne bulacağım? Bir kenarı bulacağım. Bir de şuradan yükseklik bulacağım arkadaşlar bakın. Ne yapıyordum üçgende? Kenarla yüksekliği çarparak ikiye bölüyorum. Şimdi benim şu bulacağım uzunluk aynı zamanda bir çap, iki çap uzunluğu değil midir? Şimdi yarı çap burada arkadaşlar kaç? on santimetre değil mi? O zaman bir tane çap ne olacak? İki katı yirmi santimetre. Şimdi yani şu uzunluk yirmi, şu uzunluk da yirmi. O zaman bu toplamda kırk santimetre oldu. Şimdi yükseklik ise yukarıdan aşağı bakın. Bir çap, iki çap, üç çap. Bunun her biri yirmi, yirmi, yirmi olduğuna göre bu yükseklik üç tane yirmi arkadaşlar ne yapacak? altmış. O zaman bunun alanını nasıl buluyordum ben? Kenarla yüksekliğini çarpıp ikiye bölecektim. Kısa yoldan herhangi birini ikiye bölebilirsiniz. altmışı ikiye böldüm. otuz. otuz çarpı kırk yapacağım. O da bin iki yüz santimetre kare yapacak bu soru için. Evet, geldik son sorumuza bu videodaki. Yanda verilen dikdörtgenin içine eş çemberler çizilmiş. Çemberler birbirine ve dikdörtgene e, bağlayan, sabitleyen eş doğru parçaları var. Bunların her biri de eşmiş bakın. Yani şu uzunlukların her biri birbirine aynıymış. Çemberlerden birinin yarıçapı on iki ise yazalım.
Çap yarıçapı on iki ise çapı ne olacak? İki katı yirmi dört olacak. Doğru parçalarından biri de üçmüş. Yani şunların her biri üç. Bunlar üç. Buna göre dikdörtgenin çevre uzunluğunu soruyor. Şimdi arkadaşlar şunu düşünelim. Bu çap değil midir? Çap yirmi dört. Çap yirmi dört. Çap yirmi dört. Şu uzunluk üç. Şu uzunluk üç. Bu uzunluk üç. Bu uzunluk üç. O zaman sağdan sola, yani bunun uzun kenarı için konuşursak üç tane yirmi dört var. yirmi dört çarpı üç yaparsak dört kere üç on iki elde var bir. altı yetmiş iki oldu. Artı ne var? üç, altı, dokuz, on iki var. on ikiyi de ekliyorum. Etti bize seksen dört. Neresi? Uzun kenar. Şimdi kısa kenara bakalım. Yine burada bir çap var bakın. yirmi dört. Bir çap da burada var. yirmi dört. iki tane yirmi dört ne yaptı arkadaşlar? iki tane yirmi dört kırk sekiz yaptı. Ve ne var? Şu çubuklar var. üç var. Bir üç daha var. Bir üç daha var. üç, altı, dokuz daha var yani. Onu da eklersem ne olur? elli yedi olur. Demek ki kısa kenarda, yani yukarıdan aşağı bakın elli yedi santimetre oldu. E çevre soruyor. Ne var çevresinde? iki tane seksen dört var. iki tane uzun var ya çünkü. Ne yapar bu? yüz altmış sekiz santimetre. iki tane de elli yedi var. Çünkü iki tane kısa var. Bu ne yapar arkadaşlar? yüz on dört yapar. E toplarsam bütün çevresini bulmuş olacağım. on ikinin ikisi elde var bir. altı bir daha yedi bir de sekiz. iki de buradan iki yüz seksen iki santimetre oldu. Bu şeklin çevresi. Böylece çember konusunu bitirmiş olduk. Çember daire konusunu diğer konularda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.